Ay ananı s- Şimdi. Hop. Bu böyleyse güzel. Abi şunu da heh, dibe çek amına koyayım, tamam. Oy. Şimdi başka kazma yok amına koyayım. Bunu da kırsak dışarı nasıl çıkacağız? Şunları topla yeter.
En kötü ihtimal yukarıdan bir elmas kazma yapıp şu altınları da toplarız. Tabi onları binayı yaptıktan sonra halledeceğiz de. Ulan amına koyayım. Bak orospu çocuğu, te ananın amındasın sen, nasıl beni görüyorsun? bir nokta sekizin gözünü seveyim amına koyayım onu. Oha amına koyayım. Vur lan. Vur. Vur amına koyunu vur. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi. Hadi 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 hadi. Aslanım benim. Amına koydum. Şöyle burada bir şey yok. Evet, şuradan gelmiştik. Böyle devam edeceğiz. Lakin bizim girişimiz neredeydi amına koyayım? Bir üst katmandan. Lakin nasıl çıkacağız oraya amına koyayım? Bak ya. Hoppa. Bakkaldan aldığım bira oturasın. Bu neymiş böyle? Her neyse işte bir tane delik amına koyayım. Abi yarrak sen ne geziyorsun orada? Neyse. İnşallah gebermem de amına koyayım. Evet. Asıl taşşaklı yere geldik. Buradan eve dön amına koyayım şimdi. Da ben buradan girmedim ki. Neyse. Bir dakika.
Oh. Şunu şöyle prize takarsak. Tabi prizin deliğini ananın. Ya gir işte amına koyayım ya. Heh. Amına koyayım, prize takıyoruz, bilgisayardan ses geliyor. Neyse. Orospu çocuğu. Böyle bu kadar ganimetle sana ölür müyüm amına koyayım? Yarak olmuş. Gelirsin gelirsin. At yarrağına bak hele. Selamünaleyküm dayıoğlu, gelecek mi? Bildiğim kadarıyla bu yarım karların üstünden yürüyünce bir sikim olmuyordu. Ananı babanı sik. Abi eve gideceğim. Bir eve gitmeden bana bir dokunmayın ya. Bir eve gideyim amına koyayım. Amına koyayım, bizim ev bu buzdağının neresinde kalıyordu ya? Karlı bölüm buradaysa. Bakın. Yok, burası değil. Ya sen ne geziyorsun burada orospu çocuğu ya? Ananın amı. Az kalsın batıyorduk amına koyayım. Şşş. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya yine mi aynı yer amına koyayım?
Orada amına koyayım. Çok yanlış gelmişim ya. Bir dakika telefona bakayım. Hop şimdi. Ölme amına koyayım. Bak şuraya kadar ölme, dayan. Vallahi bak şuraya kadar gidelim, bir daha alana sövmeyeceğim. Bak ya. Ananın ama ananı sikeyim. Tamam abi, en büyük sensin abi. Tamam abi. Ay ben şu evime gideyim. Vallahi bak başka bir şey istemiyorum abi bak. Gelme. Aha ışık göründü amına. Aha yeşille gözüktü. Orospu çocuğu gelme. Amcıklar. Of. Ne şükür ya. Ben şimdi hepinizin anasını sikeceğim ben. Bak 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 bak. Bir dakika. Öldür aslında ya. Vur vur vur. Vurma. Orospu çocuklar türedi amına koyayım. Vurma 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 vurma. Orospu çocuğu. Amına koydum.
Ulan başka zaman patlarsınız orospu çocukları ya. Nerede orospu çocuğu örümcek? Şimdi az önce sen artistik yapıyordun değil mi? E, gel bak kılıcı, kılıcı nasıl götüne sokuyorum. Neredesin sen? Ya sen de bir patlama patlama. Gel gel. Gel bak köşede ne göstereceğim sana, gel. Ananı sik. Bacısı da geliyor. Patlayın lan. Hah, amına koydukları. Lan geber öl orospu evladı. Sen de amına koyayım. <laughs> Bağırma. Orospu evladı bağırma. Amına koydum domuzu. Neredesin sen? Sana burada bakarsam sen sikersin benim belamı. Ya çimenden başka bir şey düşürmez misin sen ya? Diğer kancık nerede? Fe subhanallah ya. Aha orada. Sikendermen neredesin amına koyayım? Neyse. Bari bir siker amına koyayım. Şimdi bismillah.
İki bot. Hop, seti çektik. Güzel. Bir de bir kalkan çeksem aslında. Şöyle en güzelinden. Hop, bu da güzel. Yetiyor lan. Heh. Tamam aga, başka bana bu kadar yeter ya. Acaba bunu böyle verirsem direkt demir blok olarak mı veriyor? Hadi be, hadi be, hadi be. O sırada biz işte balta yapmadık. Ne bak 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 amına koyayım. Bekle, ben çiftliği yapınca siz... Ya üf. Yani hayattaki şansım amına koyayım. Of. Meşe lazım biraz. Hop. Sen yine blok düşüreceksin gibime geliyor ama.
Oğlum nasıl bir saçmalık lan bu? Aga bir bu kaldı kırılmış, kırılacak. Bunu da kırdık mı ufaktan eve başlayabiliriz. Amına koyayım. Nasıl bir şeysin sen ya?